Hoş gördük aziz açılar Biz sizi Karadağlı Kıbatan Olimpiya İdman Kompleksinden salamlıyoruz. Bugün burada bu meydançada Moik Defayda Aksu'nu kabul edecek ve bu oyun futbol saatıyla ve futbol nebziyle bir başa canlı yayınlanacak. Mikrofon arkasında da benim Demirov Hüseyin Artık hakimler Biliği adası ile bir yerde ıı, komandalar, mey komandalar meydana çıktı. Bu oyuna bizim her iki YouTube kanalımızdan canlı olarak izleyirsiniz. Mikrofon arkasında da ben, Demirov Hüseyin Sabah da bizim kanalımızda Yevlak Şehir canlı Orada çünkü Karvan Bakı Sporting'i kabul edecek. Görək Kenan Kerimov'un komandası iki turda məqlub olmur. Görək Bakı Sporting e, Kenan Kerimov'un komandasını büdür edə mi? Moik